Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Brawl Stars arkadaşlar.
Ayşe var burada öyle. Yani hangimizin adını sayayım?
Arkadaşlar kutu açalım. Brawl Stars arkadaşlar bölüm 17 arkadaşlar.
Hiçbiriniz kötü dersem Allah sorar bana abla.
İnşallah arkadaşlar bu videoyu arkadaşlar abone olanlara, like atanlara inşallah arkadaşlar Sandy bütün karakterler çıkar arkadaşlar, istedikleri bütün karakterler çıkar arkadaşlar.
Bir tek de bu o kız işte o kız için sinir oldum anne. Hadi görüşürüz anneciğim, sen seni
Arkadaşlar bugün kutu açılımı yapacağız. Yani şey yapacağız arkadaşlar.
sağlığın ablam. Bana yarına kadar eğer ulaşırsan çok sevinirim ablam.
İşte görev falan yapacağız. Hemen savaş topunda girelim. Hasar verme yapacağız arkadaşlar Berry'yle. Berry çünkü güzel bir saldırı, yani hasar verme için.
Tekrardan teşekkür ederim. Sağ ol ablacığım. Sağ ol bir tanem.
Abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın tekrardan arkadaşlar.
Allah razı olsun. Ben teşekkür ettim. İyi çalışmalar annem.
Her şey sizin için abi.
Hadi sağ ol yavrum. Allah razı olsun.
Abi durun. Hı, tamam. Bu arada arkadaşlar yüzümü de göstermemi istiyorsanız yüzümü de gösteririm arkadaşlar.
Niye? En sonunda seni var ya boğazını sıkın ne yapıyorsun?
Yani isterseniz her yorumlara yazın. Eğer göstermemi istiyorsanız gösteririm yani arkadaşlar.
Ne yapıyorsun sen gene? Ha? Ne?
Onu da söyleyeyim yani. Hayır abi, boşuna gitti. Vallahi ulti boşuna gitti. Koskocaman ulti var ya. Kötü oldu ya. Hop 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 hop. Öyle artık. İndirdik, tamam. Çok iyi. Çok iyi bu arada. Bu arada çok iyi. Çok iyi değil miydi? Çok iyi oldu arkadaşlar. Pom. Amacımız hasar verme olduğu için yani herkese dalıyorum. Umurumda değil açıkçası. Çünkü amacımız hasar verme hani. O gol olmaz, tamam. Sen şunu al. Ben bunu dalıyorum. Ah, son anda. Dalıyoruz derken olmadı abi. Aa, bu da benim arkadaşlarım mesela bu attığım şeylerin üstünde durunca bir de şey veriyormuş. Can veriyormuş. O da güzel. Attı. Güzel abi. Hem yendik. Güzel oldu yani. 740 geldi. Onun elmas kutu açsam olmuyor. Dursun ama. Çift hesaplaşma 9 düşman öldür. 700-800 o da çok vermiyor. Biz zaman 5 savaş kazan şey soygunda onu yapalım. Abi ben direkten Edgar'ı bam bamlıyorum abi. Edgar abi kralımızdır bizim abi. Edgar'dan başka hiçbir şeyi sevmiyorum ben abi. Seviyorum abi. Bunu da koyuyorum. Hadi bakayım. Evet tamam.
Anneanne benim
Oo, güzelmiş. Güzelmiş karakter yani karşıdaki düşmanımız da. Ya zaten ben arkadaşlar video dışı yaparım. Veya eğer olmazsa.
Çakı indirdik. Ben oraya dalarım, dalarım, dalarım. Çünkü amacımız yani soygun. Kasayı kırmak. Gördüğünüz gibi onlar da bizim kasamızı çok kötü kırdı. Onun için şimdi de ben kırmak istiyorum. Oha, ne kadar güçlüler. Ama ben onlara şimdi dalıp hiper şarjımı açtım mı? Exo değil mi? Bir dakika birader, siz orada durun. Siz orada durun. Hayır ya, hayır ya abi yapma ya. Abi böyle bir şey olamaz ama nasıl olabiliyor abi böyle bir şey? Başla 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 ya. Uf, uf.
Hı? Telefon yok.
Amacımız tam kutu açılımı olmayacak. Bir kez yani amacımız elmas olacak anasını satayım.
Aa, 100 lira alacağım, veremem artık.
Elmas almayacak. Sikerim elmas almanıza. Kutu açılımı olacak arkadaşlar.
Bakayım domates var mı? Soracağım, vereceğim.
Valla ben bilmem. Elmas da alırsam kutu açılımı olacak abi. Ben bilmem onu. Neyse arkadaşlar devam edelim. Öldün. Sen de öl. Burada can kaybetmiyorum değil mi? Tam can burada kaybetmiyormuşum. Çok iyi. Surge de girdi. Canını çok iyi indirdik abi. Şöyle ben hemencik gene ulti başlayayım abi.
Yapma. Yapma.
Oha. Öldürdüler gene de bir şey olmaz.
Al. Al. Al vallahi saldırma oraya buraya çarpacağım suratına.
Nasıl? 4 yük. 4 can. 4 can.
Yemin ettim çarpacağım suratına.
İlerle. İş. Tamam. Güzel. Kazandık. Biz abi kutu açılımı olmak için biz elması alalım da. Tam kutu açılımı olsun işte. <laughs> Tamam neyse. Bir de 5 savaş kazan diyor ya. Ama işte 500 verecek ya onun için. Onun için birazcık fazla diyor. İlerle.
Neredesin?
Oo, nasıl saldırıyor? Bu arada arkadaşlar zengin fakir videosu da gelebilir. Eğer bu içeriklere daha çok abone like gelirse zengin fakir videosu da çekeceğim yani. Ama işte abone like falan daha çok gelirse ona göre yani çekeceğim. Onu da söyleyeyim yani. Aa bak Edgar yürü git. Ay El Primo yürü git ya kardeşim. Abi saldırın direkt. Saldırın direkt. Abiniz geliyor lan. Na, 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 na.
Bayağı bir indirdik. 18'e indirdik abi. Hiper şarj geldi de. Hiper şarj geldi de. Hiper şarj geldi de. Hadi bak. Oha, havada kaldık. Acayip kolay yendik lan. Hadi. Abi yapma. Kutu açılımı oldu bu arada arkadaşlar. Çünkü buradaki kutuyu aldık. Yani kutu açılımı olmuş oldu. Ama bir şey olmaz. Biz de gene de devam edelim. Onları da almaya çalışalım abi.
Hı. Ayıyı koy yanına da. Ha? Bak ne güzel.
Onun ne oldu? Oğlum oyun takıldı lan. Abi ulti hadi bir gel ya. İndir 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 indir. Kaça kadar abi, yok hayatta geçemeyiz.
İyi ki gitmişiz bak, denize girilecek gibi değil şimdi.
Buradan da Colette sıkıyor abi arayıp. Ya Colette bir git oğlum ya. Bir bok bildiğin yok. Oo, ne oluyor be böyle abi? Acayip kötü oldu. Oo, iyi yendiler lan. İyi yendiler ama ha. Bir şey olmaz. Hadi bakalım. Şöyle güzel bir görev aslında. Aynen ya. Hemencik şöyle dalalım. Uf uf. Tamam. Yürü aldık. Ama burada amacımız adam öldürmek değil. Bu arada. Hop. Çok indiremedik ya. Hatta onlar daha da önde. Abi biz niye bu kadar yeniliyoruz Avrarip ya? Ne oldu gene bize be? Bak Jesse Dynamite yürü gidin abi. Sizin bak aklınızı almak istemiyorum abi. Anlıyor musunuz? Size aklınızı almak istemiyorum yani. Çabuk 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 çabuk. Oha oha oha. Aa, 35'e indirdik. Biz çok iyi indirdik de. Sen Dynamite'e bak ya.
Taleti açtın ha. Hiç sorun değil, hiç sorun değil. Nasıl dondum? Abi benim para dostum. Hiper şarjım açıldı. Ne oldu? Şimdi de kaçıyorsunuz ha? Şimdi de kaçıyorsunuz ha? Hadi bakayım, hadi bakayım. Hepsini kendi başıma yaptım. Hepsini kendi başıma yaparak hepsini yendim. Böyle yaparlar adamı. Ya bura ne ya? Sana mı soracağım temizleyeceğimi ya? Tamam, devam edelim abi. Tamam. Baş. Bir. Ah be. Aa, Jesse. Jesse taletini koyduysa bu iş tamam. İndir, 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 indir. Jesse taletini kurmuş. Şimdi ben de talet olarak geri geldim. Oo, Jesse gene taletini kurdu. Yok, ayıcık mı? Ya ayıcıktan aksesuara bastı. Oy. Çok taktikli oynadık. Bak hiç dalmıyorum hiçbirisine. Umurumda değiller. Aa, birisini de öldür. O öldürdüler sonradan ama. Talet koyuldu. Talet koyuldu. Talet koyuldu. Talet. Talet nerede oğlum? Taleti indirdiniz mi lan 5 dakikada? Oğlum bir candan bir kere sıksanız ölecek hanım. Neyin kafasını yaşıyorsunuz? Öl öl öl. Bak ya, eşek heriflere bak lan. Abi sıkın. Ayıcık. Oh tamam, ayıcık aldı. Var ya, ayıcık olmasaydı biz alamazdık bu maçı. Allah alamazdık. Hadi bir maçta. Neredeyse bir kupa tamamlayacağız yani. O da çok güzel bir şey. Hadi şu maçı da yenelim, bitirelim abi şu görevi de ya. Vallahi abi çok istiyorum, hadi ya. Karşıdaki takım birazcık iyi. Yenmemiz %1. Yani hep öyle dememiz lazım abi. Abi şu an kesinlikle yenileceğiz var ya biz. Yenileceğimizden o kadar eminim ki. Ama ona rağmen biz iyi hasar verdik şu ana kadar. Bir şey olmaz, hiçbir şey belli olmaz bu dünyada.
Artık telefonum donmayacak.
Çık çık kaç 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 kaç.
Ne?
Artık telefonum donmayacak.
Oo, nasıl hiçbir şey belli olmaz birader.
Neden?
Bir dakikada aldık lan.
Oyun yükleyince donmuyor.
Bir daha da yükleme. Otur hadi burada oyna. Gel.
16.
Nereye gidiyorsun?
Aa, kupa tamamlanmadı. Neyse bizim XP gelsin hadi bakalım.
Gel şuraya telefonu.
Hadi açalım.
5 tane yükledim, 5 tane zaten hiçbir şey olmuyor.
Hadi be, Süper Ender geldi geç. Bir şey olmaz abi.
Ay ben şekeri yemem.
Zaten öteki videoda da artık arkadaşlar bir kupa tamamlamış
Öyle daha güzel oluyor sana.
Ay ben şekeri
oluruz. Hatta bir maç daha falan bir atalım mı sizle beraber soygunda?
E kayboldu ya.
Hadi bir maç daha beraber atalım sizle. Sırf sizin abi için abi. Şu an kapatmam lazım aslında olaya bakılırsa.
Hadi Enes uzun mu bitsin?
Şu an kesinlikle kapatmam lazım ama sizin için bir maç daha atacağım. Ya kupa için değil yani, hep sizin için arkadaşlar. Abi ölmeyelim. Falan. Abi Spike burada çok iyi olur ama yakından böyle bir sıksa. 48'e indirdik lan birden. Spike'ı alın da. Gerisi tamam ya. Oraya atsan ne olacak? Hiçbir şey olmaz. Bana ne lan? Oha, Spike alın. Hadi. Alırım lan, sen kimsin?
Hadi gel. Vereyim mi?
Oha oha.
Hadi gel.
Ben ne hiper şarjımı açtım lan?
Bak çok güzel gel. Dur.
Dur.
Gel.
Yes, aldık. Biz mi aldık bu arada kasayı? Herhalde biz kırdık kasayı. Lan dur, ne oluyor oğlum? Çok iyi.
Kaç.
Evet. Hadi bir maç daha atalım. Bu son maç olsun abi sizle beraber.
Hadi otur. Aç ağzını.
Aslında kupayı da bitirmek isterdim ama bu maçta da kazansak bir şey olmayacak.
Demek ki senin alerjin var he? Şekere.
Zaten ben videodan sonra birkaç kere de maç atarım. O kupayı alırım yani. Hani bu videoda onu sığdıramam. Çünkü 20 dakika çık, 20 dakikada olursa çok uzun yüklenecek. Kır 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 kır. Ayrıca o aksesuar da dolsun.
Al.
Oha, ne kadar hızlı kırıyorlar. E tabi oğlum, ben tek başıma kırıyorum burada. Oo, adamlar oraya geçmiş, tuvaleti falan açmış, hiç kimse öldüremiyor anasını satayım.
Ben sana hep balık Bak bana.
Ama buradan oyun
Çok kolay yenildik ya. Abi ben vallahi 20 dakikaya kadar bekletirim, bana ne ya.
bir tane konulmuş.
Ben bir maç daha yapacağım dedim.
Bir tane oyun
Ben.
Olmadı.
acayip donuyor. Mesela bu oyunlardan donar biraz ama şimdi hiç donmuyor.
Bir daha oyun yükleme. Sor. Aç ağzını. Açsana.
Abi hadi be.
Artık gidelim de şuraya. Ne yapabileceksin anasını satayım gel. Ha, anca kaç, anca kaç. Anca gelirsiniz mal mal kaçarsınız sizi mallar. Sizi mallar. Anca burayı seçersiniz, uzaktan uzaktan sıkarsınız. Al, al bunun gibi bak. Al. Bu nasıl öyle sıkıyor? Hı. Bak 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 nasıl sıkıyor uzaktan eşek herif. Anca öyle uzaktan uzaktan sıkarsınız değil mi? Bu Jessie mi lan? Ne kadar değişik bir Jessie ya. Bu maç var ya yenilirsek.